Zaman durur bütün zamanlar.
Seni gördüğüm zaman canlanır tüm anılar. Seni gördüğüm zaman durur bütün zamanlar.
Haydi gönlüm sen söyle, susma gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Hazır mıyız? Onu nasıl sevdiğimi rüyalarda gördüğümü, uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Haydi söyle.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur.
Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur.
Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle.
Cenab-ı Hak kurban olayım. Meleklerini gönderdi. Arabamız dereye yuvarlanıyordu. Resmen gidin orada kaya olun dedi. Eğer yarın gideceğim o kayalar varsa terbiyesizim. Kaya maya görmeyeceksiniz orada. Çünkü o kayalar melekti, uçtular gittiler. Yani debelene debelene dereye gidiyoruz, iki tane kaya bizi tutuyor. İdo bizim önümüze gidiyordu, kahvaltıya gidiyorduk. İdo bizim önümüze gidiyordu. O araba da kaymış. Ama biz görüyoruz da tabii ne, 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 ne olduğunu bilmiyoruz. Freni patlamış falan diye. Sonra öğrendik ki kay, çiğ de yağıyordu, çiğ. Yağmur çiseliyordu. İdo bize çarptığını görünce arabadan yine dağa çekiyor Yasemin'le birlikte. Çekiyor kenara.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur.
Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur.
Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgili. Hazır mıyız?
Haydi söyle, uykusuz gecelerimi Haydi söyle.
Zaman durur bütün zamanlar.
Seni gördüğüm zaman canlanır tüm anılar. Seni gördüğüm zaman durur bütün zamanlar.
Haydi gönlüm sen söyle. Susma gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Hazır mıyız? Onu nasıl sevdiğimi, rüyalarda gördüğümü, uykusuz gecelerimi haydi söyle. Öncelikle, öncelikle bu hareketimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Hiçbir zaman ayağımı sizlere karşı uzatmadım ama böyle doktorumla birlikte geldik. Ayağımın yüksek kalması lazım. Ben dedim seyircime ayaklarımı uzatamam ben yüzlerine karşı. O dedi ki hastalık ne yapalım? Beni bağışlayın. Spekülasyonlar çok. Spekülasyon mu derler ona? Ya ne? Spekülasyon. Enfeksiyon. Ben şiir yazıyorum. Ben, ben, ben bir de bestecilik yanım var ama hiç kimse bugüne kadar bu bestecidir demedi arkadaş. Yüze, yüze yakın bestem var bu İbrahim Tatlıses, bu da mı senin? He diyorum, Allah Allah. Şaşırıyorum. Bazıları beste, beste fabrika, fabrika, fabrikatörü. Yüz tane falan eserim var. Hiç bir günde, bir günde duydunuz mu benden? Bu kadar eserim var, şu kadar eserim var. Bunu. Ama bu şarkı da benim mesela. Haydi söyle. İsrail'de üç tane çocuk birinci oldu bu şarkıyla yarışmada. Sizlere çok seviyorum, çok sayıyorum ama rakam olarak değil, sizlerle biraz dertleşeceğim. Beni mazur görün. Polat, Polat diyor, Polat nereden çıktı? Sen de öyle, Polat beni anlıyor. Hareketimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Hiçbir zaman ayağımı sizlere karşı uzatmadım ama böyle doktorumla birlikte geldik. Ayağımın yüksek kalması lazım. Ben dedim seyircime ayaklarımı uzatamam ben yüzlerine karşı. O dedi ki hastalık ne yapalım? Beni bağışlayın.
Spekülasyonlar çok. Spekülasyon mu derler ona? Ya ne? Spekülasyon. Enfeksiyon. Ben şiir yazıyorum ya. Ben bir, ben bir de bestecilik yanım aramamış kimse bugüne kadar bu besteci de demedi arkadaş. Yüze, yüze yakın bestem var bu İbrahim Tatlıses, bu da mı senin? He diyorum, Allah Allah. Şaşırıyorum. Bazıları beste, beste fabrikatı, fabrika, fabrikatörü. Yüz tane falan eserim var. Hiç bir güne, bir günde duydunuz mu? Yani bu kadar eserim var, şu kadar eserim var. Bunu. Ama bu şarkı da benim mesela. Haydi söyle. İsrail'de üç tane çocuk birinci oldu bu şarkıyla yarışmada. Sizlere çok seviyorum, çok sayıyorum ama rakam olarak değil. Sizlerle biraz dertleşeceğim. Benim hazır görün. Polat, Polat diyor. Polat nereden çıktı? Sen de evet. Polat beni anlıyor. İşte Cenab-ı Hak kurban olayım. Meleklerini gönderdi. Arabamız dereye yuvarlanıyordu. Resmen gidin orada kaya olun dedi. Eğer yarın gideceğim o kayalar varsa terbiyesizim. Kaya maya görmeyeceksiniz orada. Çünkü o kayalar melekti, uçtular gittiler. Yani debelene debelene dereye gidiyoruz, iki tane kaya bizi tutuyor. İdo bizim önümüze gidiyordu, kahvaltıya gidiyorduk. İdo bizim önümüze gidiyordu. O araba da kaymış. Ama biz görüyoruz da tabii ne, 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 ne olduğunu bilmiyoruz. Freni patlamış falan diye. Sonra öğrendik ki kay, çiğ de yağıyordu, şey, yağmur çiteliyordu. İdo bize çarptığını görünce arabadan iniyor, dağa çekiyor Yasemin'le birlikte. Çekiyor kenara, bütün geçen arabalar da diyor ki yani tüp yok, yangın söndürücü tüpler. Böyle yapıyorlar. Allah için biriniz durun be. En son biri sağ olsun duruyor. İdo tüpü alıyor. Uğur kardeşim sağ olsun şoförümüz. Önde de üç kişi oturuyor. Kafa kafaya geldi, dedim ki eyvah üçü de öldü dedim. Gitti yani, Allah korusun. Ama Allah işte, Allah bitti demeden de bitmiyor. Ve İdo o yangın tüpünü alıyor. Biz, biz içeride, ben, ben de arabanın içindeyim. Bak kül olup gideceğiz ha. Bir tane arkadaş sağ olsun veriyor, orada getiriyor, söndürüyor ateşi. Ben diyorum ki ya ne oldu? Diyor, diyorlar ki bize çarpan kamyon yani. Halbuki biz yanıyoruz. Sonra videolarda falan seyrettim, kafayı yedim. Ya Rabbi Allah dedim, ne kadar büyüksün. Senin büyüklüğüne inanmayan kafirdir. Ne kadar büyüksün. Ne mucizelerin var. Bak buradayız. Ve dedim ki ben seyircimin karşısına çıkacağım. Söz verdim onlara. Bu akşam oradayım dedim ve geldim. Ya buradayım.
İdo'ya, Melek kızıma, Elif Ada'ya hepsine teşekkür ediyorum. Yasemin kızıma, gelinime çok teşekkür ediyorum. Çünkü görüyorum çok mücadele verdiler. Melek bana selam gönderiyor. Diyor ki babam burada olduğumu öğrensin. İtfaiyeciler geldi söyledi bana. Dedi ki söyleyin Melek kızım burada. E bu bir moraldir yani. Doğru mu? Meleğime, adın gibi meleksin be. Vallahi adın gibi meleksin. Sonra itfaiye, itfaiye mi itfaiye mi? Ya ben bunu niye karıştırıyorum ben? <laughs> İtfaiye artık. Abi çarpıştı kafa kafaya gitti yani. Hafıza, hafıza şey olabilir yani Allah Allah. Ben de oturmuşum, ben arabanın içinde nasıl o şekilde oturuyorum. Böyle uzanmışım, ayaklarım da camda böyle cama vurmuş. Ben o hale nasıl geldim bilmiyorum ama sanki ben kameraydım, böyle görüyorum araba dönüyor, geliyor. Polislere, jandarmaya, özel hastanemize çok çok teşekkür ederim. Çünkü hepsi büyük bir başarıyla şey yaptılar. Dilan, Dilan nerede? Dilan'ı unuttum ha. Vallahi Dilan da Allah var. Canım benim, sen de aklından öpüyorum. Kusurumu bağışlayın. İdo sen de orada mısın? Çağıracağım size buraya. Gelin bana yardımcı olun oğlum. Ne zaman yardımcı olacaksınız? Ateşi söndürdün tamam. Benim ateşim var. Benim ateşimi söndür.
Ateşini ben söndüremem.
Ne? Ha, sözün müziği bana ait bebeğim de diyorsun. Bitti mi konuşmamız? Canım benim, canım. Öncelikle, öncelikle bu hareketimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Hiçbir zaman ayağımı sizlere karşı uzatmadım. Ama böyle doktorumla birlikte geldik. Ayağının yüksek kalması lazım. Ben dedim ki seyircime ayaklarımı uzatamam ben yüzlerine karşı. O dedi ki hastalık ne yapalım? Beni bağışlayın. Spekülasyonlar çok. Spekülasyon mu derler ona? Ya ne? Spekülasyon. Enfeksiyon. Ben şiir yazıyorum. Ben ben bir de bestecilik yanım var ama hiç kimse bugüne kadar bu bestecidir demedi arkadaş. Yüze, yüze yakın bestem var bu İbrahim Tatlıses, bu da mı senin? He diyorum, Allah Allah. Şaşırıyorum. Bazıları beste, beste fabrikası, fabrikası.
Fabrikatörün. yüz tane falan eserim var. Hiç bir güne, bir günde duydunuz mu benden? Bu kadar eserim var, şu kadar eserim var. Bunu. Ama bu şarkı da benim mesela. Haydi söyle. İsrail'de üç tane çocuk birinci oldu bu şarkıyla yarışmada. Sizlere çok seviyorum, çok sayıyorum ama rakam olarak değil, sizlerle biraz dertleşeceğim. Beni mazur görün. Oğlum Polat diyor, Polat nereden çıktı? Sen de öyle, Polat beni anlıyor.
Zaman durur bütün zamanlar. Seni gördüğüm zaman canlanır tüm anılar. Seni gördüğüm zaman durur bütün zamanlar.
Haydi gönlüm sen söyle, susma gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Hazır mıyız? Onu nasıl sevdiğimi, rüyalarda gördüğümü, uykusuz gecelerimi haydi söyle.